Gelişmekte olan bölgemizde avcıların rolü gittikçe önem kazanmaktadır. E beş Karayolu, metrobüs ilçemizin yoğunluğunu artırmaktadır. İstanbul Üniversitesi kampüsü, dolum tesisleri, Ambarlı Limanı etrafımızda iş yeri ve konut sayısını artırarak ilerlemektedir. Sosyal alanların olmazsa olmazı olan ibadethanelerin eksik ve eski olmaları, bölgemizde doksan dokuz yılında yaşadığımız deprem binaları yormuş ve hasarlar meydana getirerek güvenilmez hale getirmiştir. Avcılar Merkez Mahallesi'nde bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılmış olan cami, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Marmara depremiyle hasar görmüş, iki bin on bir yılında yapılan etüt ve çalışmalar sonucu dayanıksız olduğu ve güçlendirilmesinin mümkün olmadığı tespit edilmiştir. İstanbul Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından ibadete kapatılmasına karar verilmiştir.
Avcılar için yeni bir cami külliyesi, yeni bir silüet projesiyle hayata geçirilerek inşaata başlandı. Bölgemizin tanınmış hayır sahibi simalarından oluşan mütevelli heyet tarafından kurulan vakfın amacı, İslam dininin gerçek hüviyetiyle araştırılmasına ve tanıtılmasına çalışmak, toplumun din konusunda aydınlatılmasına yardımcı ve destek olmak, bilgisizlik ve cehaletle mücadele etmek. Vakfın amaç ve hizmet konularına uygun olarak gerçek ve tüzel kişilerden bağış satın alma ve tahsis yoluyla taşınmaz edinme, edindiği taşınmazlar üzerine cami, mescit, Kur'an kursu ve her türlü ibadethaneleri inşa edip donatmak. Tek başına veya diğer vakıflarla işbirliği yaparak ilgili mevzuat çerçevesinde her seviyede okul öncesi, ilköğretim, ortaöğretim, lise, meslek lisesi, meslek okulları, kolej, meslek yüksekokulları, yüksekokul, üniversite, enstitü gibi okullar, eğitim ve öğretim kurum ve kuruluşları açmak, donatmaktır. Vakfa yapılacak her türlü ayni ve nakdi bağışların, yardımların, giyecek ve gıda araç gereç ve benzeri ihtiyaç maddelerinin şartlarına uygun olarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasını sağlamaktır. Cami külliyemizdeki ibadet alanı bin beş yüz metrekare olup beş bin kişi aynı anda ibadet edebilecektir. Kültür merkezi, üç yüz elli kişilik konferans salonu, yüz kişilik seminer salonu, cami kütüphanesi, aşevi, İslam eserleri sergisi, daimi sergi holü, eğitim birimleri, derslikler ve yedi bin metrekarelik üç yüz araç kapasiteli otoparkla da çevremize de hizmet vermektedir. Kadirşinas halkımızın da desteğiyle külliyemizin inşaatının sonlarına yaklaşılmaktadır. Hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Avcılar Merkez Ulu Camii Külliyesi.